Podcast dinle.
Podcast dinleden herkese merhaba. Ben astrolog Özlem Recep. Tutuluyoruz sevgili dostlarım. Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan tutulma 25 Ekim'de gerçekleşiyor ve hayatımızı akrebin en karanlık yönleriyle birlikte değiştiriyor. Bu tutulmanın içerisinde hırs var. Bu tutulmanın içerisinde öfke, nefret, aşkın en koyu ve karanlık yönleri, cinselliğin en karanlık tarafları, kendi karanlığımız ve hayatımıza dair sırların ortaya çıkacağı bir döngünün içerisinden geçeceğiz. Dünya da çok etkilenecek. Dünyayı, Türkiye'yi ve bireysel anlamda burçları neler bekliyor hepsini değerlendireceğim ama aslında sizin hayatınıza dair bir ipucu vermek istiyorum. Şimdi buranın biraz sesini açın ve çok iyi dinleyin sevgili dostlarım. Çünkü burası çok önemli. Ağustos ayından bu zamana kadar karşılaştığınız konular Ağustos, Eylül ve Ekim ayında şu 3 ay içerisinde karşılaştığınız konular hiç de boşuna değildi. Karşılaştığınız kişiler, olaylar, toplantılar, hayatınızda değişen enerjiler, anlam veremediğiniz, bir türlü neden ben dediğiniz konular ve sırlar vardı alt planda ve bu sırlar aslında 2021'in kış döngüsü, 2022'nin başında hayatınızda gizli kapaklı olan yönlerle alakalıydı. Şimdi Ağustos ayında, Eylül ayında, Ekim ayında yaşadığınız konular ve kişileri çok da yabana atmayın derim. Bu konular ve kişiler önünüzdeki 6 ayı şekillendirirken hayatınızda kriz de yaratabilir ya da krizlerden çıkmanız için fark etmenizi de sağlayabilir. O zaman madem hayatımızı ve kaderimizi değiştiren bir tutulmanın içerisindeyiz, gerçekler ne kadar acıtacak nitelikte olsa da gördüklerimiz karşısında belki de fark ederek ilerlemek oldukça yerinde olacaktır. Hem bireysel anlamda hem özel hayatımızla alakalı hem de finansal anlamda diyorum. Peki dünyayı neler bekliyor sevgili dostlarım? Dünya kimyasal ve nükleer konularla alakalı, nükleer enerji santralleriyle alakalı ve silahlanmalarla alakalı yeni bir döngünün içerisinde. Aslında geçtiğimiz seneden bu zamana kadar bu dönemin içerisinde gerçekleşecek olan kaosları zaman zaman podcast'inde de anlatıyor oldum, anlattım ve aslında şimdi bu kaosların ortasında kalacakmışız gibi bir döngü. Dünyada yeni çıkacak olan bir savaş stratejileri ve aslında devam eden bir savaşın Rusya ile alakalı olan döngüde devam eden savaşın başka ülkelerle birlikte bir kaosa dönmesi ve aslında bizim ve komşu ülkelerimizin de etkisi altına alınacak olan yeni bir kaos döngüsünün içerisinde, savaş döngüsü içerisinde kalacağımızı gösteriyor gibi bir döngü var. Bu döngüde aslına bakarsanız 2,5 yıl alt enerjilerle birlikte devam edecekmiş gibi görünüyor. Yer altları, fay hatları, etkileniyor, yeraltı döngüleri etkileniyor. Geçtiğimiz aslında maden kazası da boşuna değildi. Orada fazlasıyla yitirmiş olduğumuz canlar vardı. Çok üzüldüğümüz konular yaşandı. Bir daha olmaması gerektiğine inandığımız bir döngüde, temenni ettiğimiz bir döngüde ne kadar önlemler alınıyor bilemiyorum ama 2010 yılında Şili'de gerçekleşen maden kazasında 7 hafta sonra sapasağlam çıkan işçileri tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu döngünün içerisinde belki önlemler alabilmemiz için, yeni süreçler için önlemler almak açısından önemli olabilirmiş gibi düşündüğüm için. Kimyasal firmalar petrol ve benzeri kimyasalları taşıyan ulaştırma araçlarında kazalar da oluşabilecekmiş gibi görünüyor. Ulaştırma sektörü zaten başlı başına etkilenecek ve telekomünikasyon sektörü de etkilenecek bu döngünün içerisinde. Yeni teknolojiler aslında çıkacak ortaya ama ulaştırma sektöründe pek çok kazadan sonra bulunacak olan bir teknoloji açığa çıkacak ve bu teknolojiyi tüm dünya kullanacakmış gibi görünüyor. Büyü ve negatif enerjiler var. Akrep Burcu deyince aklınıza bunlar da geliyor biliyorum. Evet, şimdi Cadılar Bayramı niteliğinde olan bu tutulmanın alt enerjilerinde negatif enerjilerle ilgilenen kişiler ve olaylar var. Özellikle aşk büyüleri var. Dikkat edin kendinize. Frekanslarınızı, dualarınızı eksik etmeyin. Hem kendinize hem de evinizin içerisindeki frekansı yüksek tutun sevgili dostlarım. Tutulmanın sağlık açısından üreme organları, el, kol, böbrek, göğüs bölgeleriniz, yumurtalıklarınız, gözlerinizi etkileyebilecek olan kaza, iltihap, gizli ilerleyen tümör ve kanserlerle alakalı dikkatli olmanız gereken konulara parmak basıyor. 2 hafta 3 hafta sonrasında bir kontrol yaptırmanız, eğer ki kendinizi iyi hissettirmiyorsanız gerekebilirmiş gibi görüyorum. Dikkatli olun kendiniz açısından. Evet, bu döngünün içerisinde Mars da retroya hazırlanıyor. Burada dikkat etmeniz gereken konu intikam, öfke ve saldırma enerjisinde olduğunu bilin pek çok kişinin. Hayatınızda güzel giden konuları elinizden almak için harekete geçtiğini de bilerek aslında plan ve strateji yapmak gerekiyor. Burada ilk saldıran kaybedecek sevgili dostlarım. Arka plandan iş çevirenler önümüzdeki 6 ay içerisinde hüsrana uğrayacak diyebiliriz. Peki kısa kısa burçları neler bekliyor anlatmam gerekirse koçlar, gayrimenkul alım satım işlemleriniz var. Ameliyatlar da gündeminizde. Sizleri ilgilendiren bu süreçlerin içerisinde yakınlarınız ve yakınlarınızın içerisinde kardeşleriniz, kuzenleriniz, yakın arkadaşlarınız olabilir. Hastalıklarıyla alakalı ilgilendiğiniz bir döngü içerisinden geçebilirsiniz. Trafikte dikkatli olun. Boğa burçları finansal anlamda zorluk yaşayabilirsiniz. Harcamalarınızın artış yaptığı bir dönemden geçebilirsiniz. Evliliğinizle ilgili yeni bir dönem ve ilişkiniz de olabilir. Sadece evlilik olarak kısıtlamayalım. İlişkinizle alakalı yeni bir dönem ve sınav sizi bekleyebilirmiş gibi görünüyor. İkizler, günlük hayat akışınızın içerisinde sizi etkileyecek pek çok enerji var. Enerjinizi dengelemekte, kontrol etmekte zorluk yaşıyor olabilirsiniz.
Dış görünüşünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu sürecin içerisinde enerjinizi dengelerken zorlanıyorsanız eğer ki yakut takmanızı öneriyorum. Mars Retrosu'nda negatif enerjilerden etkilenmemek açısından. Kalabalık ortamlar içerisinde kendinizi göstereceğiniz de güzel enerjiler var. Yeni plan ve projeler içerisinde yeni iş fırsatları karşınızda diyorum. Aslanlar ve yengeçler, başaklar sakın bir yere ayrılmayın. Şimdi hepsini anlatacağım. Yengeçlerle birlikte devam edelim. Yengeçler, çocuklarınızın sağlığı ve iş hayatınızla alakalı etkilenecek olan konular var. Ameliyat ve tedavi süreçlerinden geçebilir çocuklarınız. Özel hayatınızla alakalı gizli ve gizemli olacak olan pek çok konuyla karşılaşabilirsiniz. Gizli ilişkilere dikkat diyorum. Aslanlar, ailenizin size ihtiyaç duyduğu süreçlerden geçebilirsiniz. Anne ve babanızın ve onların soylarındaki büyüklerinizin hastane süreçleri gündeminizde olabilir. Ev satın almak, ülke değiştirmek için gökyüzü sizi destekliyor. Başaklar, dış görünüşünüz değişiyor. Çeşitli estetik ve operasyonlardan geçebilirsiniz. Kronik eski rahatsızlıklarınız tetiklenebilir. Ameliyatsal süreçler de sizinle alakalı olabilir. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Terazi burçları, parasal konularla alakalı atılımlar sizi bekleyecek. Yurt dışı seyahat ve organizasyonların içerisinde ve vatandaşlıklarla alakalı konularda bulunabilirsiniz, atılımlar yapabilirsiniz. Akrepler, hayatınızı yeniden düzenlemek, dış görünüşünüzü ve imajınızı değiştirmek için gökyüzü sizi destekliyor. Krizlerin içerisinden arınacaksınız ve yüklerinizden kurtulacaksınız. Beraberliğiniz adına önünüzdeki 6 ay içerisinde dönüm niteliğinde olacak olan kararlar alacaksınız. Yaylar, evliliğiniz ve beraberliğiniz açısından çok önemli bir döngüden geçeceksiniz. Beraberliğiniz içerisinde öğreneceğiniz sırlar karşısında şaşırabilirsiniz. Tüm bu süreçlerden geçerken en yakınlarınıza karşı dikkatli olmalısınız. Oğlaklar, iş hayatınızla ilgili yeni atılım yapacağınız kararlar, yeni bir iş yeri ve çalışma arkadaşlarınızla karşılaşacağınız bir süreç sizi bekleyebilir. İş bağlantınız sebebiyle yurt dışı seyahat ve organizasyonların içerisinde bulunabilirsiniz. Aşk hayatınızdaki bazı gerçekler canınızı yakabilir. Kova burçları, kariyer hayatınızda büyük bir yükselişe hazırlıklı olun. Yeni projeler, güçlü insanlardan destekler var. Tüm bu döngüler sizi belki de bulunduğunuz firmadan ayrılıp kendi kuracağınız iş yerine hazırlıyor nitelikte olabilir. Balıklar, bereketiniz çoğalacak. Önemli bir süreçten geçeceksiniz. İsminizi duyuracaksınız. Kariyerde şans ve fırsat var. Özel hayatınızda bitmesi gerekenler bitecek, gelmesi gerekenler gelecek diyorum. Ve sizi çok seviyorum. Tutulmanın alt enerjileri hayatınızı krizlerle birlikte dönüştürürken hayatınıza güzellikler yıldızlarla birlikte gelsin sevgili dostlarım. Haftaya görüşmek üzere.
Podcast dinle.